Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Türk Yıldızları, Amasya'nın Merzifon ilçesinde gösteri yaptı. Amasya Valiliği ve Belediyesi'nce düzenlenen, bu yıl Amasya Genelgesi'nin yayımlanışının yüz üçüncü yıl dönümünün de kutlandığı Uluslararası Atatürk Kültür ve Sanat Festivali kapsamında altı uçaktan oluşan timin gösterisi ilgiyle izlendi. Yaklaşık yirmi dakika havada kalan tim, daha sonra kent semalarından ayrıldı.